Artık daha da inancım var. Olo la ola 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 ola. Anam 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 20'a girdik burada. Burada ne olmuş abi? Ben bunun yüzünden ortalığı dağıttım, biçtim, geçtim ya. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Abi burada ne oldu? Sana zahmet bir gireyim bakayım şu aradan. A giriş yok. Neyse sıfır kamerasını alıyorum hemen. Allah, zincirleme kaza otobanda. Zincirleme kaza, vay be. Geçmiş olsun. Yani biz de bu kazaya karıştık sayılır aslında. Bizim araba da şurada kaldı. Hepinize selamlar arkadaşlar. ETS 2'nin yeni bir mod videosuyla daha karşınızda. Görmüş olduğunuz gibi Audi A6'yı inceliyorum. Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok karizma durmuyor mu lan? Ben bayağı sevdim ya. Çok güzel duruyor araba. Şu egzozlara baksana abi, hayvan gibi egzozları var. Jantlar falan büyük böyle. Çok hoşuma gitti. Fazla uzatmadan ben bunu modifiyesine geçmek istiyorum. Araba çünkü acayip hoşuma gitti abi ya. Yalnız bu bayağı yanlıyor mu lan? Oha, güzel hareket. Bak kapış. Araba şu an gri. Ben bu griyi değiştiririm arkadaş. Yani griyi değiştiririm. Adamlar Audi'nin ön kısmını yapmış şeye. Şu tarafa, şu taraf var ya, şu taraf. O tarafa işte. Biz bir şey ekleyemedik arkadaşlar. Metalik renge geldik. Sonunda burada ekleyecek bir şeyler bulduk derken. Evet, kırmızı, siyah kırmızı uyumuna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ayna Audi'nin aynası. Dikiz ayna Audi'nin dikiz aynası. Başka? Teker artı jant. Şimdi açık renkli jant var. Body kit. Abo be le re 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 re. Body kit diyor, beni benden alıyor ya. Bir şu haline bakın arabanın. Bak. Sade, standart böyle bir iş adamı veya bir aile arabası. Tamam. Şöyle biraz daha böyle agresif bir araba oldu. Bu jantı taktığınızda biraz daha sportifleşti, tamam mı? Sonra geldiniz. Body kit taktınız. İşte Keko time. Şaka şaka. Keko time değil. Modifiye harbiden bence güzel bir şey yani. Kekolukla falan alakası yok modifiyenin. Bir de rüzgarlık taktık mı? Uf. Abi çok iyi oldu ya. Harbi diyorum, araba çok tatlı oldu ya. Şuna bakar mısınız? Bir de o eklerde kırmızı şerit var ya. Arabada kırmızı ya. O kadar uyumlu oldu ki. İç modellemeyi ben size göstermeyi unutmuştum. Görmüş olduğunuz gibi iç modellemesi de gerçekten güzel ve... Aa, dosya. İş adamı demiştin değil mi? Dosyamız orada kalmış.
İç modellemesi de gerçekten çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Emeği geçen herkesin emeğine sağlık. O kadar güzel duruyor ki şu anda. Hani tek tek dileğim var şu anda. Araba 200'ü kendi başına geçsin ya. Şunun güzelliğine. Lan dur dur, gaza basmıyorum. Sakin. Oğlum good boy. Good boy. Okey. Sakin. Tek temennim araba 200'ü kendisi geçsin. Farları gündüz ledi yok. Farlar yanıyor direkt ve aslında led kısmı far olarak yanıyor. Parklar güzel. Fren lambasına bakalım. O da gayet güzel. Geri vites lambası gayet güzel. Dörtlüler güzel. Bakalım ön tarafta. Ha. Uzunlar. Ha, böyle oluyor. Okey. Yalnız şu dörtlüler led, kayar led halinde olsaydı çok daha güzel olurdu. Arabanın sesi biraz olmamış gibi. Ama kötü değil. Yol tutuşu şu anda iyiye benziyor. Ama araba rengiyle çok uyumlu olmadı mı ya? Modifiyesi falan. Biraz daha kırmızısını açabilirdik aslında bizim aracın ana renginin. Ama sağlık olsun. Abi çok güzel ya. Var ya, şu oyunun grafikleri yüksek oynamak istiyorum artık. Katılın bari arkadaşlar, katılın da güzel bilgisayar alayım. Birisi şey demişti bir videoda. Ben diyorum ki işte yeni bilgisayar lazım diyorum. Kasıyor çok diyorum. Grafikleri düşür diyor. Ya ben düşük grafiklerde ne siz keyif alırsınız şu oyundan düşük grafiklerde oynasam ne de ben keyif alırım. Ben şu an bile üzülüyorum ya. Şu grafiklerin daha yüksek olması varken neden ben böyle oynuyorum? Yani bunu daha yüksek grafiklerde oynamak varken ben şu anda düşük grafiklerde oynuyorum maalesef ki. Ama bir şey diyeyim mi? Çok kaliteli be. İtfaiyeye bak, yolu tıkamış ya. Evet, köklüyoruz gazı bakalım. Aa, yoldan sekme sıkıntısı var. Kaç şu an hızımız? 180. Arkadaşlar kendi başına şu anda 200'ü geçti. Ve araba şu anda bütün dileklerimi karşılamış bulunmakta arkadaşlar. 230 yaptı. Hala da hızlanıyor. 240. Vallahi helal olsun. Modda emeği geçen herkesin. Uf! Of! Ah! Oy, combo. Bu da bana girdi. Tır. Özür dilerim herkesten. Kusura bakmayın. Benim hatam. Pardon. Görüşürüz. Neyse, nerede kalmıştım? Kendi başına 240 yaptı arkadaşlar. Hani bu gerçekten benim için önemli bir şey. 7. vitesi var mı? 7 yok. 6 son.
Panamera'da 7. vites de vardı. Panamera videosu ya yakında gelir ya da atmışımdır arkadaşlar. Yani videoları stokluyorum elimde. Hangisini hangi gün canım isterse o zaman paylaşıyorum. İşin tuhaf kısmı bazen böyle tam o arabayı paylaşacağım gün onun nerede kaldı diye yorumunu soruyorlar bana. Onlar çok hoşuma gidiyor. Passat attığım gün mesela bir arkadaşımız sordu, Passat videosu ne zaman gelecek dedi. Videonun yayınlanmasına 17 dakika mı ne vardı? 13 dakika mı 17 dakika mı ne? <laughs> Ben de <laughs> 13 dakika sonra dedim. <laughs> Sanki sadece o istediği için atıyormuşum gibi oluyor. Bazen öyle güzel tesadüfler oluyor. Öyle yani. Niye söyledim bilmiyorum. Öyle yani. Canım söylemek istedi. Söyleyecek bir şey daha var arkadaşlar. Katıl butonum Sen önce önüne bak Kerem yani. Şimdi katıl butonunu boş ver. Sen önce önüne bak. Neyse. Hazır başlamışken bitirelim cümlemizi. Katıl butonu artık aktif arkadaşlar. Katıla basaraktan destek olmak isteyenleriniz varsa kanalıma destek olabilir. Bana destek olabilir. Ben de böylelikle ekipmanlarımı daha sağlam hale getirebilirim arkadaşlar. Allah'ın izniyle bu kanal daha da büyüyecek. Ben buna artık inanmaya başladım. Zaten inanmasaydım buralara kadar getirmezdim de. Artık daha da inancım var. Olo, la ola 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 ola. Anam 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 20'a girdik burada. Burada ne olmuş abi? Ben bunun yüzünden ortalığı dağıttım, biçtim, geçtim ya. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Abi burada ne oldu? Sana zahmet bir gireyim bakayım şu aradan. Aa, giriş yok. Neyse sıfır kamerasını alıyorum hemen. Allah, zincirleme kaza otobanda. Zincirleme kaza, vay be. Geçmiş olsun. Yani biz de bu kazaya karıştık sayılır aslında. Bizim araba da şurada kaldı. Çok kötü olmuş. Neyse. Volvo'yu iyi dağıtmışlar. Geçmiş olsun size, kolay gelsin ustalar. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Neyse arkadaşlar. Şurada bir makas yapalım mı? Vazgeçtim, yapamıyorum. Bu videoda yetenek yok arkadaşlar. Bu videoda bitmişim. E-posta. Lan 6. vitese taktım. Manyak mısın? Arabaya bak. Aa, araba 6 ile kalktı lan. Manyak mısın ya? Sağ sol taktiğini şey yapıyor herhalde. İçinden yapıyor araba. Çaktırmadan. 200, 240, 240 yapacak mı? Yapar yapar. Evet, video başlığına yazsam mı zincirleme kaza yaptık diye.
Uf, 240 yaptı bile. Bu sağ sol taktiğini yapar ha bu araba. Ben bu arabada o potansiyeli gördüm bak. Bu arabada sağ sol taktiği yarar. Yaramıyor lan. 246, 247, 248. Hadi oğlum. Hadi Quattro. Audi Quattro 6. Hadi oğlum. Burada da polis çevirmesi var. Allah Allah, hayır olsun. Her yerde bir şeyler var ha. Hadi oğlum. 250'yi gör oğlum. Yap 250 aslanım. Yap 250 hadi. Hadi. Göster kendini burada. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi lan. 249. 250 be. Adamın dibi be. İbreyi neredeyse sona kadar getirdi. Zorla da olsa 250 kilometreyi gördü arkadaşlar. Audi A6 Quattro. Yani yaptı yapacağını arkadaşlar. Daha da fazla söze gerek yok. Harbiden mod çok güzel bir mod. Şunun görüntüsü harbiden bayağı güzel arkadaşlar. Videoda emeği geçen modda emeği geçen herkesin tek tek ellerine, emeklerine sağlık diyorum. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı modlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mod hakkında hemen son söyleyeceklerimi söylüyorum. Benim incelememi biliyorsunuz. Modellemeler çok iyi. Yol tutuşu güzel. Hızlanması sağ sol taktiğine de ihtiyaç olmadığı için çok iyi. Daha da bir şey söylemeye gerek yok. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Evet. Hoşça kalın.